Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Kupa finalinde Galatasaray ile Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Geçen hafta oynanan karşılaşma futbol açısından beklentimizin altında kalmıştı. Okan Buruk zorlu deplasmandan bir puanla ayrılma hedefine ulaştı. İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe ise zaman zaman rakibine pozisyon verse de ileri uçta yeterince etkili olamadı ve maç boyu Fenerbahçe'nin rakip kaleye hiç isabetli şut atamaması da Fenerbahçeli taraftarları hayal kırıklığına uğrattı. Genel olarak bu karşılaşmanın da yine taktiksel savaşlar eşliğinde gitmesini bekliyorum iki takım arasında. Bu zamana kadar oynanan on iki final karşılaşmasının dokuzunu Galatasaray'ın kazandığını da hatırlatmakta fayda var. Fred'in bu kez kadroda olacak olması Fenerbahçe açısından önemli bir koz olacak. Sezonun genelinde Fred'in oynadığı tüm maçları Fenerbahçe'nin kazandığını da belirtmek istiyorum. Kıran kırana bir derbi olacaktır. Hakem Abdülkadir Bitigen'e çok iş düşüyor. Bol kartlı bir derbi bekliyorum. Kırmızı kart bahisi denenebilir aynı zamanda Fred'i. Fenerbahçe'nin seriyi sürdürüp en azından doksan dakikalık kısımda sahada kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe yenilmez seçeneği güzel bir seçim olacaktır. Fenerbahçe yenilmez et bir nokta otuz yedi yirmi kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.